Değerli dostlar, herkese merhaba tekrardan. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Skor Analiz kanalıma. Bugün birkaç kombinlerim var. İki tane de tek maçımız var. Hepsini yorumlayacağım. Oynamak isteyen, değerlendirmek isteyen değerli dostlarım maçları çekip arasına alıp oynayabilir değerli dostlar. Hangisi kafanıza yatarsa o şekilde oynayın. Fazla milyarlar basmayın. Şampiyonlar Ligi maçları her zaman risklidir. Bu maçlar arkadaşlar, bu maçları puanlı maçlar her zaman risklidir. Gol atıp golün üstüne yatabiliyorlar. Gol veya golleri atmıyorlar birlikte. Dikkatli olun. Tavsiye etmiyorum oynamanızı. Ben de bir kombin alabilirim. Diğerlerini herhalde almayacağım. Oynamayacağım arkadaşlar. Çok riskli çünkü. Yani bir gün maçlar da var. Hafta içi bence bahis alınması çok riskli arkadaşlar. Hafta içi maçları genelde patlatıyorlar. Hafta sonu maçları normal seyrinde gidiyor. Onun için dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Geçelim maçımıza. Bayağı hiç uzatmadan. Şimdi bu maçın golü geçecektir. İlk maçları zaten arkadaşlar 4-0 bitmiş. Bayern Münih deplasmanda kazanmış. Kendi evinde de farklı yenen bir ekip. Yarın oynanan maçlar hep 2.5 gol üstü karşı gol var şeklinde bitmiş. Bu maçın varı da 1.64 yüksek orandan da var şeklinde değerlendirebilirsiniz. Benfica'nın en azından bir gol bulacağını düşünüyorum. 3.5 gol üstü arkadaşlar değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Atalanta Manchester United karşılaşması. Burada iki maçta Manchester United kazandı arkadaşlar. Son maçta Tottenham'a karşı kazanmış. Ligde şu an bir forma girdi. Atalanta'da berabere kaldı ligde Lazio'yla. Deplasmanda kazandı. Atalanta'da bir seyirde bir oyun sergilemiyor. Maç sonucu bir yüksek orandan değerlendirebilirsiniz. Bu maçın 2.5 gol üstü şeklinde olacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol var biteceğini düşünüyorum. İki takım da en az birbirine gol atacağını düşünüyorum bu maçta arkadaşlar. Geçelim kombinlerimize. Değerli dostlar, kombinlerimi hemen göstereceğim değerli dostlar. Tekrardan merhaba değerli dostlar. Bu 3 maçı da 1.5 gol üstü bahisini aldık. 1.52 orandan değerlendirebilirsiniz. Ayrı bir şekilde Bayern Münih'in yanına kattık 2.5 gol üstü arkadaşlar. İki maçta gollü geçecektir. Wolfsburg, Salzburg. Bu maçlar gollü geçmiş. 3-1 bitmiş. İlk maçta Malmö Chelsea'de ilk maç 4-0 bitti. Chelsea'nin galibiyeti 1.5 gol üstü şeklinde aldık. Bayern Münih'ten farklı bitti dediğimiz üzere 2.5 gol üstü aldık arkadaşlar. Güzel bir kombin. Bunlar da ilk yarı bahisleri aralarından seçip değerlendirebilirsiniz. Yüksek oranlı bahisleri değerlendirebilirsiniz. Mesela Atalanta ilk yarı bir gol. Sevilla güzel oranı var. Tekten alabilirsiniz. 1.33 orandan alabilirsiniz. Juventus'ta ilk yarı bir gol bu şekilde değerlendirebilirsiniz kardeşlerim. Hepsi tek maç. Yaklaşık 5 maç 2.94 oran. Bu gerisi zaten müthiş bir olur. Müthiş bir iş olur arkadaşlar. Ve 2.5 gol üstü bahisimiz Atalanta Manchester United 2.5 gol üstü. Villarreal Young Boys 2.5 gol üstü arkadaşlar. İki maçı da tekten alabilirsiniz aynı şekilde. Atalanta Young Boys'un Atalanta Manchester United'ın oranı yüksek 1.38 oranından onu alabilirsiniz arkadaşlar. Villarreal'in de 2.5 gol üstü biteceğini düşünüyorum değerli dostlar. Bu şekilde maçlarımız değerli dostlar. Güzel tek maçlar. Alınabilir maçlar. Yani burada Salzburg Wolfsburg karşılaşması. Wolfsburg da bir gol atar. Salzburg. Bunu da var oynayabilirsiniz arkadaşlar. 1.47 oranı var. Gayet de güzel. Karşılıklı gol var. İki takım da birbirine atacağını düşünüyorum. Wolfsburg, Salzburg. Burada Villarreal Young Boys'un da varı da aynı. Bunu da var şeklinde alabilirsiniz. 1.46 ilk maçları. Young Boys'ta çok sakat cezalar var ya. Buna var şeklinde hiçbir şey almayın. Bunu alırsanız 2.5 gol üstü alın arkadaşlar. Alınabilecek var arkadaşlar. Yani burada budur arkadaşlar. Buna da var şeklinde alabilirsiniz. Bunu zaten söylemiştim. Bunu bu şekilde değerlendirin değerli dostlar. Juventus Zenit karşılaşması. Buna da yüksek orandan var alın arkadaşlar. 1.70 orandan. Zenit'in de en az bir gol atacağını düşünüyorum. Son iki maçında çok formda. 7-1 4-1 Moskova maçını izledim. Gerçekten çok efsane bir oyun sergiliyor. Juventus'a da karşı bir diş geçirebilir. İlk maçta geçiremedi deplasmanda. Kendi evinde. Deplasman tabii biraz zor. Deplasman takımı gibi duruyor Zenit. Bakalım yani bu maçta var şeklinde değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Sevilla'nın Lille'ye karşı kazanacağını düşünüyorum. Bunu da maç sonucu bir değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar Sevilla'nın kazanacağını düşünüyorum. 1 nokta, arkadaşlar 1 ve 4.5 altı şeklinde değerlendirebilirsiniz. Oran 1.56 arkadaşlar. Bu şekilde çok güzel maçlar ama işte arkadaşlar biraz riskli değerlendirebilmeniz için maçları iyi analiz edin. Ben analiz ettikten sonra yani benim verdiğim maçları direkt hemen oynamayın. Sizler de biraz analiz katın. O şekilde değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü patlama riski çok riskli arkadaşlar. Çünkü çok yüklemeler var. Bayern Münih maçını hele ki patlatabilirler. Dikkat edin değerli dostlar. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Ayrı şekilde maçları alıp değerlendirebilirsiniz. Benim alacağım kombin varsa belki bunları alabilirim. 2.5 gol üstü. Şeklinde ya da tek zaten oranı yükselmiş. Bakın 1 nokta Atalanta maçı bizim tek maçımız olsun. 1.38'di bakın 1.41'e çıktı. Belki de üst yapmayacaklar maçı. Çok riskli çünkü. Ama üst olur arkadaşlar. Ben üst olacağına inanıyorum bu karşılaşmaların.
Onun için bu maçın 2.5 gol üstünü, bu maç bizim tek maçımız olsun. Alırsam <clears throat> Atalanta Manchester United maçının 2.5 gol üstünü alırım. Bu şekilde arkadaşlar. Yani bunu alırım. Bir de alırsam arkadaşlar maçlarda Young Boys maçını tek alırım. Bu şekilde 2.5 2.5 bu şekilde 1.83'lük çok güzel bir kombin yapıyor. Bunu da bu şekilde alınabilir. Bugünün salı itibariyle maçlarımız bu şekilde. Şampiyonlar Ligi maçları arkadaşlar ufaktan değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Hafta sonu daha çok var. Hafta içi maçları her zaman risklidir. Genelde patlatıyorlar, hafta sonları getiriyorlar arkadaşlar. Onun için dikkatli olun, tavsiye etmiyorum. Fazla mevla oynamayın. Herkese bu bahislerde bol şanslar, bol kazançlar. Kanalımıza abone olmayan kardeşlerimizi kanalımıza bekliyorum. Lütfen videomuzu paylaşmayı, emeği saygı açısından like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.